Başkanlarım sizleri burada.
Bilal şunlar da.
Bilal abi yolunu açıyor.
İyi çok sağ olun. Allah'a ısmarladık.
İyilikler, sağlık komiserim.
Allah razı olsun. Tekrar geçmiş olsun. Amin. İnşallah Allah'a emanet olun. Başkanım siz kalıyorsunuz. İnşallah Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm başkanım. Allah'a ısmarladık. Tekrar çok geçmiş olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık cümleten. Sağ olun başkanım. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. Helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun. Amin. Cümlemizden de görüşmek üzere.
Ee, Sayın Genel Başkanım, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından deprem bölgesinde incelemelerde bulundunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii öncelikle milletimize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Rahmetli olan vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Yaralı kurtulanlara acil şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah bir an evvel selamete çıkarsın ülkemizi, milletimizi. Yaralarımızı bir an evvel sarmayı inşallah Cenab-ı Allah nasip etsin. Bizler Genel Başkan Yardımcılarımızla birlikte Genel Merkez Heyeti olarak, Yeniden Refah Partisi olarak bölgedeyiz. Hatay'da, Hassa'da, Kırıkhan'da, Antakya'da ilk gün incelemeler yaptık. Arkasından Adıyaman'da, Gölbaşı, Besni ve Adıyaman merkezde incelemelerimiz, ziyaretlerimiz oldu. Bugün de Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde, Kurucuova beldesinde ve Malatya merkezde ziyaretlerimiz oldu. Ve şimdi de Elazığ'dayız. Elazığ'da da diğer illerimizde de depremzedelerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletmek, başsağlığı dileklerimizi, taziyelerimizi iletmek ve çalışmaları sürdüren gönüllülere, S T K'lara, Yeniden Refah Partimizin teşkilatlarına ve resmi kurumlara ziyarette bulunup çalışmalarla ilgili bilgi almak üzere bu ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak da depremin ilk anından itibaren sahada gönüllü teşkilat mensuplarımızla hummalı bir faaliyete girdik. Bütün teşkilatlarımız seferber oldular. on iki bine yakın gönüllü teşkilat mensubumuz, gençlik kollarımız da dahil olmak üzere hem arama kurtarma çalışmalarına gönüllü olarak destek oldular hem de yardım faaliyetlerine destek oldular. Tabii bununla birlikte üç yüz seksen tır yardım malzemesini Yeniden Refah Partisi teşkilatları olarak Türkiye genelinden bölgeye ulaştırdık. iki yüz on iki iş makinası, altmış iki jeneratör, dört yüz otuz altı çadır teşkilatlarımız tarafından bölgeye ulaştırıldı. Bununla birlikte şu anda İstanbul Teşkilatımız Kahramanmaraş merkezde bir çadır kent kuruyor. Bugün çalışmalarına, kurulumuna başladılar. Ve aynı zamanda Konya Teşkilatımız da Hatay'da bir çadır kentin kurulumuna başlıyor. Bu dört yüz otuz altı çadıra ilave olarak bu çadır kentlerde inşallah hizmete sokulacak. yedi tane aşevi Depremden etkilenen bölgelerimizde teşkilatlarımız yedi aşevi kurdular. Günde iki bin iki bin beş yüz insana her birine, her birinde üç öğün yemek çıkartılıyor. Tabii Cenab-ı Allah bu felaketlerden ders almayı da bizlere nasip etsin. Hem manevi olarak hem de maddi olarak. Bir defa böyle bir olay olduktan sonra o enkazın, o betonun, molozun arasından insanları çıkarmanın ne kadar zor, hatta çoğu zaman imkansız olduğunu görmüş olduk. E bu sebeple tabii öncesinde tedbir almak son derece önemli. Bugüne kadar yeterli dersleri alamadığımızı maalesef görüyoruz. İnşallah bundan sonra gereken dersi çıkarıp sağlam zemin ve sağlam binalarla öncesinde gelişmiş ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de deprem öncesinde gerekli tedbirleri almak inşallah nasip olur. Tabii bu tedbirlerin alınmasında devlete de çok büyük görev düşüyor. Belediyelere, devlete, yetkililere, yani burada sadece faturayı müteahhitlere kesmekle işin içinden çıkılamaz. Müteahhitler sadece bir unsuru bu işin. Ama tabii imara açılan bölgelerin depreme uygun yerler olması zemin bakımından, denetimlerin doğru bir şekilde olması gerektiği gibi yapılması, bu konuda devletin, yetkililerin, belediyelerin titiz bir şekilde davranması son derece büyük öneme sahip. İnşallah en azından bundan sonra bu konuda bir ders çıkarıp da gerekli tedbirleri almak nasip olur. Peki, buyurun. Sağ olun. Allah'a emanet. Allah razı olsun. İnşallah.